Herkese merhaba. Sol Rem üç yüz kırk boyayı eriterek söken bir boya sökücü. Alkali karakterde ve en hassas ve küçük noktalarda dahi, örneğin bakın şu kısımlarda çok daha iyi bir şekilde söküyor. Bakın kaynaklı yerleri bile ne kadar güzel bir şekilde temizlemiş ürünümüz. Ben şöyle parçayı size göstereyim. Bakın parçamız bu şekilde. Biz elimizden geldiğince temizledik tabii parçayı. Ürünümüzün içerisine daldırıyoruz. Yaklaşık e, bir üç dakika dört dakika kadar bekledikten sonra e, ürünümüzü müşterilerimiz de burada zaten gözlerinin önünde çıkartacağız. Kaç dakika oldu abi? Sen söyle.
Üç dakika olmadı ya.
Olmadı değil mi?
Olmadı olmadı üç dakika.
Bakın.
Ürün gayet temiz.
Çıkartıyoruz ve bakın eski ürün olmasına rağmen yüzeye getirdiği hal. Gayet temiz bir şekilde elektrostatik toz boyayı, yağlı boyayı, yaş boyayı sökebilirsiniz efendim.